Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Annemgile gelmiştim. Video çektik.
Evet lan.
Şu an müjdeli bir haber aldık. Bizim e, çoban arkadaşlara haber salmıştım. Köpeği herhalde hırsızlar ona satmış. Şu an haber geldi bize. Annemle beraber gidiyoruz. Orada görüşmek üzere. Çok mutluyuz.
Jandarmaya da haber edelim.
Jandarmaya da ararız.
Böyle yalnız o gitmeyelim oraya.
Tamam. Şu anda annemle köpeğin olduğu eve geldik arkadaşlar. İnşallah bizim köpektir.
Aklı gel. Onun aklı mı?
Buraya.
Ha.
Hasan! Aa oradalar anne.
Onlar Allah.
Vallahi oradalar bak.
Ee.
Katar. Lady. Hasan!
Gel lan.
İşte arkadaşlar köpeklerimiz. Gel. Ne yaptınız? Bak beni görünce nasıl bildiler. Ha kuzularım var. Ne gördünüz lan? Ha?
Gidelim mi daha? Hasan bir yere gitti. Tüccar geldi. Fuat abi keçi alacakmış. Oraya gitti. Gel. Gel. Oğlan da var daha.
<laughs> Buradayım burada.
Hani oğlan?
Hemen tanıdılar beni.
He?
Burun. Götüreceğim sizi.
Bilmiyorum ki tanımam. Üç buçuk dörde doğru gitti. Hasan abi gayrı kimin şoför da kitabına geldi oradan geldi.
Yenge kimden geldi bunlar?
Bilmiyorum ki vallahi ben tanımam.
Sahibi belli değildi ki yabancıydı, köylü değildi.
Yabancı mı ne? Köylü dediler.
Bizim köylü değil miydi? He.
Bizim köylü de ben bilmiyorum. Koy Allah
Bunlar
Neyle geldiler?
Allah belasını versin cele.
mi Yusuf'un bizim evdekine?
Neyle geldiler? Arabayla mı?
Anne neyle geldiler?
Vallahi bilmiyorum şu yola doğru koydular.
Ya ya.
Yayan mı getirdiler bunları?
Abudim gelmiş güvenlikleri buraya
Anneme vermişler.
Hı.
bıraktılar.
Yusuf bunlar mı bizim gelenler?
Koşun herhalde onlar dedim ben. Hiç kim getirdi ya? Bu yok, bu da var da bir de
Babadan gele bak, o daha iyi. Dedim Hasan abi.
Hasan abi yok.
Hasan abim beni aradı bizim ya.
Hasan Yani onlar bu işler şey Çok değerli.
Hep kayıtları var. Köpeğimizi ta sonunda bulduk.
Değerli şey.
Biz sağ ol.
Vallahi bakıyor, e, bunlar hastalık geçirdi.
Öyle mi?
He he.
Ha, şişlerinden
Geç oğlum
O zaman
belli
He.
atlaları.
zaten.
şu.
Hadi.
Sen ayağını kırdın.
Ört. Çekil.
Heh, yat orada.
Tamam tamam. Çık.
Kapat kapat.
Yenge bunlar hastalık geçirdi.
Belli zaten yani biliyorum.
Hasan'ın koyunu ölüyormuş, hastalamış. Onu kesmişler, o da sidikliği patlamış içine. Veteriner kesmiş.
He.
O da etini bunlara vermiş. Onu da bunu da zehirlemiş.
He. Ondan işte bir coş olmuş yani.
Ya değilse pek iyiydi bunlar.
Ben de hani bakımsız mı diyeyim.
He, bakım daha yeni toplamaya başladı.
Bu neyin en iyi lan? Bu normalliğin en iyi mi?
He. Bunun babası Kangal şeydi Akmezer'de.
Beş altı tane kızım var.
Yemekler öyle güzel değil ki amşam ya.
Sağ olun yavrum, Allah razı olsun.
Pek güzel. Resimlerini bir görsen küçüklüklerini.
Vallahi sağ ol. Daha bizim çayımızda demlik
Ben gördüm la. Hasan abi atmış, ben
Hasan ağam, he.
Bu kadar bulduk, ne yapalım.
Sağ olun, Allah razı olsun.
süperdim de bunları ben onun olduğunu hiç bilemedim.
He bu işte hastalık geçirince, o et zehirleyince böyle oldular.
Sen abinin yaptığını bu.
Daha yeni topluyorlar kendini.
Kurban ederim artık araştırmayı.
Şunun arka ayakları ne de
Hı.
Ya.
yanmış ya.
İşte o hastalıktan oldu hep.
Abi Hasan abi çok şey.
Benim oğlum kimseye kötülük etmez ki.
He. Hasan abi iyi adam ya.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Gel oğlum gel. Atla aşağı kızım. Ha?
Anam canlarım benim nasıl bir şekil olmuşlar.
Ya iyi sana kopuk.
Vay kurban olduklarım vay vay vay.
Kucağıma alıyorum da bana geliyor hiç hiç.
Al. Köpeklerin geldi.
Vay canlarım benim.
Ben köpek getirdik lan.
Boz, boz şey diyecektim Lady. Oğlum.
Lady kızı olur. Oğlan değil. <laughs> Kattar.
Neydi miymiş biri?
Gel buraya.
Ay kurban olurum nasıl iştahlı bak hele.
İbrahim gördün mü? Bulduk sana, gördün mü bunları?
Gelmeyeceksin sandıydım.
Hı?
Şuna bak şuna, ocağını bassın var kuzum.
İbrahim görüyor musun Lady'miz gelmiş annem. Arkadaşlar bunlar bizim çocuğumuz oldu artık. Vallahi biz şu an çok mutluyuz. Hiç bildiğiniz gibi değil yani. Böyle dünya dolusu para verseler belki bu kadar mutlu olmazdık. Çok sevinçliyiz şu an.
İbrahim'e bak hele.
<laughs> Dünden belli ne yediğimiz içtiğimiz belli. Hiçbir şeyin tadı tuzu yok.
Kaşığın oradaymış ekmeğimde.
Vallahi hiç tadımız yoktu arkadaşlar. Çocuklar çok üzüldüydü.
Anne.
Gel
Ya ya
Katlarım annem annem annem
Kattar.
Koş süt getir.
annem. Geldin mi geldin mi?
Getir süt.
Geldin mi? Acıktın mı?
Gel. Gel kızım gel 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 gel.
Yemeklerini neyim ayırdıydım ben bunların. Geleceğine umudum vardı arkadaşlar.
Gel kızım gel gel gel.
İbrahim mutlu musun?
Gel gel.
Hı?
Gel gel.
İzleyicilerimiz hep selam gönderdiler.
Lady. Ne yaptın Lady?
Allah razı olsun gelecek dediler. Onların duaları kabul oldu
Gel.
Evet izleyicilerimize buradan da teşekkürler dualarından dolayı.
gerçekten. Vallahi. Leydim leydim ama kızım gel.
Benim de içimde hani gelecek ümidi vardı. Hiç işitmedim.
Koyunlarını şil...
Çünkü jandarmaya bildirdik, ilanı yaptırdık derken bir de hafta sonu girdi, cumartesi pazar.
Yo Koyunlarını şilinde mecburen arkadaşlar. Gelmişler götürmüşler bunları.
Halal malı hala.
Herhangi bir e, sağa sola da çıkış yasak.
Gitme kızım.
O yüzden başka e, yerlere gitmeden köpeğimiz geri döndü.
Leydim leydim leydim. Ya oğlum sen aldığımız şeyleri. Orayı da gördükleri gibi duruyor. Leydi. Kızım geldin mi sen? Annem geldin mi?
Zeytin.
Geldin mi? Gel.
Zeytin bile
Al, al.
Ama ellerini almışlar.
Katları al, al.
Gel oğlum gel.
Serkan
<laughs> Gel
Acıkmış anne.
şeyler orada mıydı şeylere?
gel al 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 paşam al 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 oğlum al.
<laughs> Büyümüşler.
Ne büyüyecekler, zayıflamışlar, acıkmış. Baksana Leydi'nin kanlı kanlına geçmiş.
Ha.
Çocuklara ekmek aş verdiler mi bağlım?
Gel bakalım gel gel gel.
Saklayacak diye.
Ben bunlara bir yemek getiririm.
Hadi sen yemek getir Elmas bunlar.
Gördün mü baba çalanı?
Ne bileyim oğlum ben kimin çaldığını. Adama sen çaldığında diyemiyorum. Bura diyor getirmiş, bıraktık gittiler diyor. Ben diyor görmedim kim olduğunu diyor. Telefon etmişler diyor Hasan'a diyor. Götür git demişler bizim köylü Hasan'a. Köpekleri oraya koyduk götür demiş.
Leydim.
Susamışlar bak hele bir.
Bak
Hı.
Bunu kapatmışlar hayvanlar aman.
kurutmuşlar, bak hiç ekmek vermemişler.
Ekmek vermem.
İbrahim sevdin mi lan?
Hı, da ekmek vermemişler.
Ne kadar sevindin?
Çok dünyalar bizim oldu.
Yanmış köpekler iki gündür kapattıklarından.
Baba.
Tamam.
Ama bak Lady hiçbir şey vermemişler.
Nasıl tadı beni görünce?
He oğlum acıkmış bunlar aç.
Gel oğlum gel bakalım gel.
Lady'nin karnı aç. Bak bak şurası şöyle, şöyle burası inik değil şöyleydi.
İsterim ben.
İnmiş.
He.
Yemek vermediler çünkü.
Karnı karnına yapışmış İbrahim.
Kapatmışlar, çocuklar açlıktan, susuzluktan yanmışlar.
Gel bakalım gel gel.
Lady var nasıl bakayım?
Gel gel oğlum gel.
Lady. Oğlum.
Aman oğlum gel gel. Gel oğlum gel.
İbrahim ne kadar mutlu oldun lan.
Ya ya mutlu oldun mu oğlum?
Ha, kurban olduğum İbrahim vay.
Bak hele bu çocuk mu?
Ha kuzum vay. Abisini kucaklıyor heyecanından bak hele. Gel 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 gel.
Hayvanlar susuzluktan yanmışlar, kışkırtma.
Ayhan bir su doldur oğlum, bir su doldur.
İçtiler, içtiler.
Gel oğlum gel.
Ya.
Susamışlar, acıkmışlar, aç durmuş bunlar.
Baba bir de baba. Anam mama.
Yavaş oğlum.
Yok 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 yok.
Ayhan şu yemek kovalarını getir hele.
Gel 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 gel.
Gel oğlum gel gel kızım.
Yemek kovalarını getir hele yapalım oğlum.
Kattar.
Yemeklerini ayırdıydım arkadaşlar ben bunların. Geleceğine umudum vardı.
Gel hele.
Lady.
Gel, gel annem gel. Hadi Ayhan getir kovalarını, acıkmışlar. <laughs> Sevindik ya.
Ya.
Sevinmen mi?
İpek olmuşlar. Bak hele vay kurban olurum ben sana vay vay.
Gel. Serkan'ın sesini duyunca böyle kalkışıyorlar anam.
Vay aslanım var. Geldin mi? Evimin yakışı. Getir Ayhan'ım. Unut bakayım sen.
Dur dur dur.
Şunu aç hele anne.
Gel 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 gel.
Dur oğlum dur dur.
Bundan dokun.
Onu da dök.
Yemeklerine hazırdı zaten. Yine nasip oldu bunlara, gördün mü?
Ana.
Halal mal vallahi bir yere gitmiyor. Ne gidersen git.
Vallahi ben buradan o çalanlara yine intizar vermiyorum. Bizim iki gün canımızı yaktılar da. Yine de helalmiş esnaf da çıktı geldi.
Halal malın nereye gidersen git helal olsun.
Bak hele anne.
He. Anne onu da tut da ağızdan değdirmesin.
Lady. Lady.
Gel oğlum. Al al al.
Yok Ayhan onu içine dök. Süt ıslansın. Ay kurban olurum, acıktın mı?
Yanlış attım bunu.
Dur
Al
Dur dur.
dökeceğim dur.
al al.
Bir dakika bir dakika.
Al al al.
İbrahim ağladı da belirsiz kurdu da çok.
Sevincinden.
Heh.
Dökecek anne.
Dur.
Götür de yine döküyor.
Dökeceğim öyle tabaklarına dökeceğim. Çocuklar acıktan ölmüş, baktılar mı bakalım?
Onu kapattılar korkularından, ne ekmek ne su ne olacak?
Da.
Biz bunlara sabah akşam öğlen veriyorduk.
Bilme anne daha doymaz.
Bunlara biz neredeyse dört öğün veririk.
Ayhan onu ver Leydi'nin tabağına Ayhan.
Doymaz da.
Allah ekmeği de alın işte ya burada yine var.
Şurasına doğru abi.
Ağlayacağım ben.
Ha? Doyar doyar ha.
Sevincimden ağlıyordum çok.
Bir de ellerine ver de bizi kandıralım da dökelim. Ondan oyalanana kadar.
Al bak al.
Normalde Lady ile e, katları yan yana bırakınca boğuşuyorlardı.
Al bak.
Bak sen de boğuşmayı da unutmuşlar.
Korkmuşlardır. Gidince birden götürünce.
Ayıcıklar ölüyorlar.
Tamam, e, karıştıralım bir de.
Bize diyorlar köpeğin çaldı hanak o köpekler.
Bir onu. Dur annesini daha yapalım anne gel.
O köpekler hiç mi havlamadı dedi. Daha bunlar yavru ne bilsin, çocuğun nereye götürsen
Havlamayı ne bilsin
Bunlar
oraya gider.
çocuk.
daha dört aylık arkadaşlar.
Biz iyi baktığımız için böyle hemen büyüdülerdi sütüne şeyine.
Yani.
Lady.
<laughs>
Nasıl oturuyor?
İbrahim'e.
Lady. Ben var ya Serkan bildim, kulakları kesik deyince bildim.
İbrahim.
Ama anne nasıl üzülmüş?
Kucaklıyor musun onları? Kucakla lan mı?
Gel abi gel gel gel.
Ayhan dine ne etti ha burada mı?
Onlar nereye gidiyorsa o da oraya gidiyor.
Orada.
Anne nasıl üzülmüş Lady? Gel bakayım Lady gel.
Ayhan şeyi getir onun tabağını.
Lady gel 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 gel.
Dur şu ikisine dök verelim, geniş ya bunlar.
Boğuşurlarsa.
Yo biri ona birini buna işte bir daha var.
Dokuz.
Bak hele Lady.
Çok şey ettin, ekmek yaptın Ayhan.
Ana. Baba Lady gözünden güzel Lady ekmek ver diyor bana.
Hayvanlar
Ee, sev hadi onları İbrahim.
Şey demedim Serkan.
Neyi demedin?
Bak hele baba.
Veremedim, birini bir ayırsan.
Üzülmüş baba.
İbrahim tutsana sen bunu. İbrahim tut da annen karıştırsın onu.
Gel oğlum gel gel.
Ha?
Süt az geldi süt.
Lady bak hele kızım. Oğlum oğlum.
Ayhan. Ayhan.
su yok mu?
Ayhan. Sobandan önce sıcak su getir annem. Nasıl tek acıkmış lan. Bak hele tayağını.
Yok hele elmas yok ya bir yesin
Hmm.
Aa.
onlar.
Yesinler bir, dök hele bir sütü yine veririk.
Hem bir yok. Onlar ciro yumuşadır o adam.
Bak hele Serkan boğuşurlardı da hiç boğuşmayı da unutmuşlar. Gel.
Al al al.
Gel Leydim gel kızım gel.
Yemekliden az şuna da dök elmez üstüne.
Tamam. Dur İbrahim.
Yok ha.
Ana acıktan ölmüşler.
Oğlum.
Yazık. Bak hele ne biçim yiyor. İbrahim hem ağlıyor hem gülüyor.
Aferin.
Şu gelin gidelim de hem ağlarım hem giderim diye var ya.
Ee, he canım da.
Kim Ayhan o?
He.
Dayın mı?
Yok Ali.
Ali mi?
Babam bir aldı geldi.
Ha.
Tükenir mi kavat?
Ne bilelim oğlum kimin çaldığını bir bilsek.
Bak hele açlıktan ölmüşler.
İşte burada da korkmuyor.
Görüyor musun Ali? Göremiyor ki. He.
Vallahi bilmiyorum, babam iyi getirdi.
Çobandaymış, çobanda.
Bak hele suların hem duruyordu zaten yazık.
Çoban getirdi.
Çobana getirmişler, çobana öyle diyorlar. Biz vallahi elimize sağ salim geçtiğine dua ediyor.
Çalmışlar ya. Vallahi kim çaldığı bilmiyoruz
Vallahi.
Şöyle diyor koyverdiler diyor avrat.
da dur bakalım.
Bilal kimi de diyorum getiren diyorum da şöyle koyverdiler diyor gittiler diyor.
Karanlıkta bilemedik diyor.
Tamam niye oraya koymuşlar?
Şöyle boşa ev sen evvel komşudan geldik ya Bassalı'ndan.
Bir dakika dur.
He.
Şu şeyin Durmuş'un evi var abi.
He he.
Onun evinin üstündeymiş evi. Şöyle diyor koyverdiler diyor oradan getirdik diyor.
Ha bu? Şey çobanın karnı.
İbrahim, hangini çok seviyorsun?
Ee, bu dedim kim getirdi dedim. Kim idi bunlar dedim.
İkisini de mi?
Ha.
Kedilerimizi?
O kocası hiç yok ortada.
Amanın.
İkisini de. Çok seviyorsun o zaman sen hayvanları İbrahim.
Nasıl ölüyorsun?
Ama böyle yani bir aynı koyun içinde böyle olmaz ki ama. E bakınca ortaya çıkacak mesela. Ben komutana da şikayet ettim. Komutanla mesela bana haber et bulunursa bulunmazsa dedi. Ben şimdi diyeceğim mesela. Eninde sonunda çıkacak bunun ne olduğu.
Kim
İşte.
Bugün benim köpeğime gelirse yarın da evime gelecek büyük bir ihtimal.
götürdü?
Ya çoluğuma çocuğuma zarar gelecek.
Şuna azıcık daha verin. Şu yiğidi bak hele.
Bitirdim.
Şu onunkinden azıcık daha verin.
Ayhan ondan az böl bu tarafa oğlum. Bu bitirdi.
Yemediyse şundan.
Lady çok acıkmış.
Özlemiş bizi. Özlemiş bizi bizi.
Hani sen niye özlemedin ya onları? Hiç kucaklamadın. Bir...
Kucakladı lan ağzını yüzünü yaladı lan getirdi.
<laughs>
Ne kucaklamayacak.
Daha bunda bir bu kadar daha iyidir.
Dur dur İbrahim karı yeter annem.
Dur İbrahim elleme.
İbrahim karnı şişmiş bak geri, görüyor musun? Çöktü diyordun ya içeri. Bak çıkmış.
Acıkmış.
Bak gördün mü? Acıkmış demek ki bunlar.
Dur dur.
O, onunki de mi tükendi?
Yo var orada. Hayt! Hop! Hayt!
<laughs>
<laughs>
Elimi ısıracaklardı.
Allah ne oldu lan?
Abi tut şunu ya.
Ne oldu lan bunlar?
Yani.
<laughs> Gel lan aşağı.
Dövüşüyorlar mı yine?
He.
O birbirine bir şey etmişler.
Çok acıkmış bunlar arkadaşlar.
Çocuğun da şurasını ya.
Bugün çok mutluyuz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda böyle.
Allah bundan başka şey vermesin yavrum.
Bir üzüldük bir gün.
Gel bak gel gel gel.
Geri bulduk.
Gel.
Geçti.
Helal mal geri dönermiş.
Ya.
Gel bana gel oğlum gel.
Neydi bu kızım?
Diyarın hırsızı kuzun çıkardılar, kuza da kalmadı.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Gelen de gidelim. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Hadi gideceksiniz de gidelim. Ben de evime indirin.
Hadi gidelim anne.
Gideceksiniz.